Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Mersin'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. İçel Mimarlık Mühendisliğe konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Harun İçel var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Harun Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederiz. Siz de iyisiniz inşallah.
Teşekkürler, sağ olun efendim, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun efendim. Harun Bey, ben firmamızdan bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Harun Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl oldu?
Evet. 1993 yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi Mimarlık Mühendislik Fakültesi Mimarlık Bölümünü bitirdim.
Evet.
93 yılında bir firmada şantiye şefi olarak işe başladım. 93-96 yıllar arasında şantiye şefliği yaptım.
Evet.
Yani bizzat inşaatta bulundum. 99 yılında kendi firmam olan Harun İçel Mimarlık Mühendislik İnşaat Limited şirketini kurdum. 99'dan bu yana hem proje bazında hem inşaat bazında hizmet vermekteyim.
Harika. Bu yapılan projeler nelerdir peki?
Daha çok konut ağırlıklı bizim çalışmalarımız. Yani işlerimizin %90'ı konut üzerine. Diğer %10'da iş yeri, yurt, bu tarz şeylerle projelerimiz var. Uygulama noktasında daha fazla konut tabii.
Konut tabii. Konut demişken şuna bahsetmek isteyeceğim.
Evet, konut ve iş yeri.
İnsanlar gerçekten yıllarca birikim yapıyorlar. Bir ev sahibi olabilmek için, değil mi Harun Bey?
Evet. Evet.
Ve bu konuda da gerçekten tüketiciler çok ciddi anlamda bilgi sahibi de değil.
Evet.
Herkesten ev alınabiliyor ciddi anlamda. Bir tüketici bir ev alırken, arsa alırken ya da bir yatırım yaparken nelere dikkat etmeli?
Evet. Tabii tüketici çok farklı tüketici portföyü var piyasada.
Evet.
Tabii insanların ilk önce alırken firmayı tanımaları gerekiyor. Yani ev güzel olabilir, yapısı itibariyle güzel olabilir ama önce aldıkları firmanın geçmişini ve piyasadaki durumunu araştırmaları gerekmektedir.
Evet.
Çünkü orada müşterilerin görmediği şeyler de var. Yani binanın betonarmesi nasıl? Binanın asıl önemli olan fiziki yapısı nedir? Yani sade binanın dış güzelliğiyle bu işler bitmiyor.
Tamam.
Bizim için önemli olan ve bizim vazgeçemediğimiz en önemli nokta binanın sağlam olması.
Değil mi?
Tabii bu 5 yıl önce yapı denetim Mersin'e geldi. Daha önce yapı denetim gelmeden önce bu anlamda çok büyük sıkıntılar vardı piyasada. Ama şükürler olsun 5 yıldan beri yapı denetimle artık binalarda insanların yanlış yapma lüksü yok.
Kesinlikle projelere, planlara, projelere uymak durumunda kalınıyor. Ve tabii ki özellikle 99 depreminden sonra yönetmelikler de çok iyileşti.
Maalesef.
Yani ne yönden iyileşti? Betonarme, yani statik yönden, binaların statiği noktasından çok iyi bir iyileşme yaşadık. Ve biz o dönemden bu yana hem yönetmeliklere, deprem yönetmeliği özellikle, bu onlara uyarak, özellikle proje aşamasında bunlara dikkat ederek planlarımızı, projelerimizi ve yaptığımız inşaatları bu şekilde en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Tabii burada olay özü şu. Yani evet, yapı denetim bir noktada inşaatları kontrol ediyor, doğrudur. Ama asıl olan projeyi çizen insanın sağlamlığı. Yani proje neyse yapı denetim onu kontrol eder. Yani siz 4 tane demir koysanız yapı denetim orada 4 tane demir var mı diye bakar. Belki de orada 4 demir değil de 10 tane demir olması lazım.
Değil mi?
Dolayısıyla burada projeyi çizen mimar ve mühendislere çok büyük görevler düşüyor.
Ve çok gerçekten dikkat edilmesi gereken bir şey. Çünkü insanlar orada aileleriyle, çocuklarıyla yaşıyorlar.
Evet. Evet.
Yapılabilecek küçük hatalar ciddi can kayıplarına da sebep olabilir.
Tabii. Tabii. Tabii.
Buradan da meslektaşlarınıza hatırlatmış olduk bunları.
Çok doğru söylüyorsunuz. Evet.
Peki sizler İçel Mimarlık Mühendislik olarak Mersin bölgesinde miyiz yoksa çeşitli yerler var mı?
Yani proje olarak farklı yerlere proje yapıyoruz. Yani mimari, statik, işte uygulama projelerini yapıyoruz. Yani Kuzey Irak'ta yaptık. Efendime söyleyeyim Adana, Osmaniye, Hatay o bölgelere de proje yaptık ama uygulama bazında en çok Mersin tabii.
Tabii ağırlığımız Mersin diyoruz.
Merkez Mersin. Evet.
Mersin'e de gerçekten çok güzel şeyler yaptığınızı bu arada duyduk.
Evet. Evet.
Sizleri de gerçekten bu konuda bir kere daha kutlayalım.
Evet, sağ olun.
Bu başarılı çalışmalarınızdan dolayı. Yani esasında bizler İçel Mimarlık Mühendislik olarak önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla burada hareket ettiğinizi görebiliyoruz gerçekten.
Evet. Evet.
Ve şunu söylemeden de geçemeyeceğim gerçekten. Harun Bey, çok severek yapıyorsunuz bu işi.
Evet, severek yapıyorum.
Değil mi?
Evet.
İnsan zaten sevmediği ve inanmadığı bir işte de, değil mi?
Zevk almanız lazım. Zevk almanız lazım.
Mümkün değil.
Hem proje hem de inşaatı zevk alarak yapıyoruz.
Evet efendim. Peki burada kaç metrekarelik bir alanda kaç personelle çalışıyorsunuz?
Bizim ofisimiz şu anda 300 metrekare toplamda. 300 metrekare ofisimizde 20 tane elemanımız var. Bunun 16 tanesi mimar, mühendis, diğerleri de inşaat teknikeri ve sekreter gibi personelimizle evet hizmet vermekteyiz.
Farklı bölümler, departmanlarımız var. Evet. Peki Harun Bey, buradan hepsini aktarmamız mümkün değil ama ben son olarak hedeflerinizi sormak isteyeceğim size. Bu sektöre girerken belli başlı hedefler mutlaka koymuşsunuzdur kendinize.
Evet.
Bu hedeflere ulaşabildiniz mi? Bundan sonraki hedef ve projelerimizde neler olacak? Nerelerde görebileceğiz sizleri?
Şimdi bu mesleğe başlarken hedefimiz şuydu. Sıra dışı Projeler yapmak ve bunların uygulandığını görmekti. Evet, alışılagelmişin dışında.
Alışılagelmişin dışında.
Tabii bu anlamda çizdiğimiz birkaç tane projede oldu. Ama bunun ilkini biz gerçekleştirdik. Mesela gemi şeklinde bir proje yaptık. Öğrenci yurdu ve inşaatını da biz yapmak durumunda kaldık. Yani çizdiğimizi yaptık. Birebir çizdiğimiz şeyi yaptık. Şimdi gene bir hedefimiz var. Penguen şeklinde dışarıda maketini görmüşsünüzdür.
Evet, çok merak ettim onu.
Projesini yaptık. Her türlü çözümünü yaptık. Maketini de yaptık. İnşallah onu da gerçekleştireceğiz. Yani sıra dışı mimari <laughs> tabiri caizse.
Değil mi? Ama o alanda da yani havuzu var, basketbol sahası, futbol sahası.
Evet. Her şeyi var. Evet.
Yani 7'den 70'e herkesin eğlenebileceği bir site.
Evet. Kreşinden tutun, hamamı, saunası, buhar banyosu, tuz banyosu, yani <laughs> her türlü fitness'ı, evet.
Tam bir AVM. Her şey, fitness dahi var.
Her şey, hepsi var, evet. Hepsi var.
Evet, gerçekten insanlar o evde de çok mutlu bir şekilde yaşamlarını sürdürebilirler diyelim.
İnşallah.
Tekrar teşekkür ediyoruz sizlere vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı Harun Bey. Peki buradan Harun Bey, buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, yani tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz efendim?
Biz teşekkür ederiz. Evet, konut alırken tabii özellikle konut alacağınız firmaların geçmişini ve şu anki piyasadaki durumlarını araştırmaları, sadece binaların fizik yani dış görünüşüne aldanmamaları, yani en azından belediyeden veya çevre şehircilikten bu müteahhitin yapmış olduğu binaların eskisiyle yenisiyle performansını, bunları sormalarında fayda var. Yani kendileri için daha sağlıklı olur.
Değil mi? Çünkü
Çünkü insanlar bir kere, belki de bazı insanlar bazıları bir defa hayatında ev alacak.
değil mi? Değil mi?
Bunu da iyi bir ev alsınlar, <laughs> iyi bir yatırım yapsınlar yani.
Değil mi?
Evet.
Gerçekten yıllarca emek veriliyor. Yani insanlar, değil mi?
Tabii belki hayatında bir defa ev alacak. Onun için o emeğe çok büyük saygımız var. Dolayısıyla biz mesela şu anda bile yaptığımız inşaatlarda yönetmeliğin üzerinde demir kullanıyoruz. Yönetmeliğin üzerinde beton kullanıyoruz. Niye? Bu binanın, betonarmenin ömrü 100 yıl gibi düşünerek mesela %10 arttırıyoruz demirini. Beton C20 ise C25, C25 ise C30 kullanıyoruz ki kafamız rahat olsun. Belki orada 10-20, evet vicdanımız rahat olsun.
Değil mi? Vicdanımız rahat olsun aslında.
Belki orada 10-20 yanılabiliriz ama yanılmıyoruz aslında.
Değil mi?
Geleceğe yatırım yapıyoruz.
Evet, ama bunu kötüye kullanan da olabiliyor.
Ne yazık ki, ne yazık ki, ne yazık ki var.
Sektörün de çok büyük bir sıkıntısı esasında bu. Bu işi bilmeyen insanların bu işte yer alıyor olmaları.
Ne yazık ki var. Tabii ben onun için diyorum zaten binalı müteahhit, yani ev alacağı müteahhitin geçmişini kontrol etsin, şu anki pozisyonunu kontrol etsin, ne yapmış, ne yapıyor, belediyeden, çevre şehircilikten müteahhit hakkında bilgi alsın.
Değil mi?
Evet.
Evet, tekrar teşekkür ederiz vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı. Bu güzel şehrimize, Mersin'e katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Sizlere hizmet ve ticari hayatınızda başarılar diliyoruz efendim. Çok sağ olun.
Sağ olun, ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Mersin'den seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. İçel Mimarlık Mühendisliğe konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyo'nda.